Tamam.
Selamlar.
Selam.
Bu hafta İğneada Longoz Ormanlarındayız. Şu an büyüleyici bir orman ortamında, Longoz'un içerisinde. Biraz kafamızı dinliyoruz.
Sonbahar yaprakları.
Aynen çınar ağaçlarının ve diğer ağaçların hepsinin yaprakları sararmış. Kimi hala yeşil. Böyle bir kontrast var. Biz de bunun içerisinde fotoğraf çekiyoruz. Sizlere bunu yansıtmaya çalışıyoruz. Bu hafta bu civarda gezebildiğimiz yerleri sizlerle paylaşıyor olacağız. O zaman buradan şimdilik bu kadar. Bir sonraki yerde görüşürüz.
İyi seyirler. Eyvah. Sanki rüzgar da bizim drone uçurmamızı bekliyor gibiydi. Bir anda çıktı.
Bir kat aşağısı var. Bakalım mı? O yoğun olduğu zaman herhalde. Bunların yaşam alanı işte ama.
Aa, sallanıyor. <laughs>
Şurada iğneada değil mi? Tam şu ara. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Longoz ormanlarından sonra merkeze geldik, İğneada merkeze. Burada bir yemek yedik. Şimdi de sahile bakıyoruz. Hava yağmurlu olduğu için hani aşağı inmeyi düşünmüyoruz. Buradan biraz görüntü paylaşırız sizlerle.
Tekneler de açılmış. Şu ilerisi de liman köymüş. Bak o tarafa da gitmek istiyorum. Evet, orada bir liman var. İsmini de o limandan alıyor sanırım. İleride birkaç işte plaj var. Beach hizmeti falan alınacak yerler varmış. Biraz da o tarafa doğru gideceğiz.
<laughs> Yolumuzu kestiler.
Yerin dibindeyim.
Hiç kıpırdamıyor.
Önünde mi duruyor?
Önündeki hiç kıpırdamıyor. Evet.
<laughs> Neyse gitmesi lazım dibine kadar. <laughs> Ama nasıl sivri ya boynuzları falan. Değil mi?
Evet.
Ya sen niye hiç oralı değilsin oğlum?
Hiç kıpırdamıyorsun.
Niye oralı değilsin? Ha? Şimdi Limanköy Feneri'ne geldik. Burada güzel bir fener varmış. Biz de tam uçuk burundan güzel bir deniz manzarasını izleyip sonra döneceğiz. Etrafını peyzaj da yapmışlar aslında. Bayağı bir bakım falan olmuş. Ha, fener çalışıyor ya. İçerisi dönüyor, aktif herhalde. Daha buraların bakımı bitmemiş. Belki de böyle bırakacak, bilmiyorum. Falezlere doğru gidiyoruz. Biraz fazla rüzgarlı.
Çok rüzgarlı.
Ama gayet doğal yani. Şu an kuzeydeyiz. En uçtayız, burundayız. Gayet normal. Wow. Yani yok, o kadar korkunç bir şey değil de şöyle bir manzara var. Oo.
Çok güvenliksiz ama buralar ya. Çok güvenliksiz yani. Değil mi? Korkutucu.
Aa, şurada tam <laughs> denizin ortasında bir küçük kaya parçası var. Ona çarpıyor. O yüzden köpürüyor orada. Bak.
Evet. Ay, çok rüzgarlı.
Biraz da şu tarafa bakalım. Buradan da fener bu şekilde gözüküyor. Aa.
Aşkım çok kenardan geçiyor.
Aa, gel bak, burada çok güzel bir yapı var.
Ya lütfen.
Gel gel.
Ama istersen bir adım daha at yani.
Bak gel bir. Bakar mısın şuraya?
Çok iyi.
Şurası çok güzel gözüküyor. Yani resmen denize doğru inmiş. Yani lavlar aslında akmış. Yukarıdan aşağı akmış, soğumuş burada. Yalnız çok güzel turkuaz bir rengi var ya şuranın. Bakar mısın?